Merhabalar dostlar. Arkadaşlar bugün 6 Kasım 2024. Borsamıza baktığımız zaman bir ara %3'lerin üzerine çıkan borsamız arkadaşlar gün sonunda 2,83'te artıda kapattı. Peki bizim için ne ifade ediyor? Teknik anlamda arkadaşlar özellikle söylüyorum. Evet, bunun haberini şey için fırlamak için bir bahane vardı. Amerikan seçimleri sonucu. Peki Amerikan seçimi sonucunun bize etkisi ne olacak arkadaşlar? Şu anda baktığımız zaman açıkçası bir defa arkadaşlar Trump faiz düşürmekten yana değil, faiz arttıracak. Faiz arttırdığı zaman ne olacak arkadaşlar? Tabii ki tekrar yatırımlarını en azından parayı kendine çekme politikası izleyecek diye düşünüyoruz. Peki biz niye o zaman bugün çıktık? Vallahi onu arkadaşlar hep beraber <laughs> göreceğiz. En azından ne diyelim, mevcut Amerikan yönetiminin arkadaşlar basiretsizliğinin herhalde daha da bundan basiretsiz olmaz diye düşündüğünden kaynaklanıyor olabilir. Şimdi velhasıl bu hikayeye geçelim, bugünkü zıplama hikayesini. Teknik olarak baktığımız zaman yükselme ihtimalimiz hala devam edecek mi arkadaşlar? Bir defa bakın şuradaki hemen şu gri çizgimiz, hatta bunu hemen sizle beraber şöyle yapalım. Bunu arkadaşlar kalınlaştıralım. Bakın şu gri çizgimiz 200 günlük ortalama, bu da arkadaşlar 9674 olarak karşımıza çıkıyor. Şimdi 9674 arkadaşlar bir defa yükseliş trendinin devam edilmesi açısından güzel bir nokta. Peki onun dışında arkadaşlar bir de bakın şuradaki mavi olan 50 günlük ortalama, 50 günlük ortalamayı da arkadaşlar bir defa kafasının yukarı dönmesi lazım. Yani teknik olarak bu yükselişin sürdürülebilir olabilmesi için arkadaşlar 200 günlük ortalamanın üzerine fiyatımızın artması lazım ve 50 günlük ortalamanın da arkadaşlar 200 günlük ortalama kesmesi lazım. Buraya kadar hemfikiriz. Peki kısa vadede bakmak lazım arkadaşlar. Çünkü bu mesafeler oldukça bizim için biraz uzak gibi gözüküyor. Buradan kısa vadede arkadaşlar bakın şurada tepe var. İki tane tepemiz var. Kabaca ne diyelim arkadaşlar? Bunlara 9070 lira, 9070 diyelim, 9050, 9051. 9070 liranın üzerine atamadığımız bir durumda arkadaşlar en azından rahatlayamayacağız gibi gözüküyor. Neden? Şu iki tepenin üzerine kapanış yapmamız lazım ve en az 3 tane yeşil barımızın olması lazım. Peki gelelim hacime. Hacim ne diyor bu işe? Hacme baktığımız zaman arkadaşlar bakın bugün bir hacim artışı var. Gayet güzel. Ama ortalama hacimden fazla mıdır arkadaşlar? Evet, ortalama hacimden fazla. Yaklaşık olarak ne kadar? %35, %40 ortalama hacimden fazla gözüküyor. Hacimin de arkadaşlar ortalamasının bir defa yükselmesi lazım. Yani eğer ki değer yukarı doğru çıkıyorsa hacmin de beraberinde yukarı doğru çıkıyor olabilmesi lazım ki yükselişin daha rahat böyle ılımlı trend olarak devam edilmesi bunlar şart. Peki biz bunlardan uzakta mıyız? Arkadaşlar bizim şu anda gördüğümüz kadarıyla hemen şöyle anlatalım. Bakın bir pozitif uyumsuzluktan sadece bahsetmeye çalışacağım. O da şu bölgede. Bunun belki bir devamı gelebilir. Bakın şurada trend olarak baktığımız zaman arkadaşlar RSI'nin dip noktasından baktığımız zaman yukarı doğru çıkarken fiyatlamamızda arkadaşlar aynı dönemde bakın fiyatlamamızda günlük grafiktir bu arada, bunu da söyleyelim. Fiyatlamamız arkadaşlar hemen hemen aşağı doğru gidiyor. İşte bu pozitif uyumsuzluktur.
İster istemez kaçınılmaz bir şekilde arkadaşlar bir tepki yükselişi getirebilir. Ha, o yükseliş bugün müydü arkadaşlar? Daha devam eder mi? Vallahi önümüzdeki günlerde göreceğiz ama zaten kaçınılmaz olan son eninde sonunda geldi arkadaşlar. Hayırlısı bakalım, dediğimiz gibi eğer hacim artarsa ve yukarıda 9073 tepeleri geçersek biraz daha rahatlama ihtimalimiz var diyelim ama şunu unutmamak lazım. Şubat ayına kadar veya Ocak ayı diyelim arkadaşlar. Ocak ayına kadar şu anda gözüken piyasa faiz arkadaşlar düşümü beklemiyor Merkez Bankası'ndan gördüğümüz kadarıyla. Zaten son enflasyon verisi de arkadaşlar bunu belki Şubat'a bile öteleyebilir. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.